Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle TAV Havalimanları'nı inceleyeceğiz. TAV'da son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin geçmiş fiyat hareketlerine ve son fiyat hareketlerine bakıldığında aslında 3 tane düşen kanal hareketi görüyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Her defasında düşüş kırılımı sonrası yükseliş, tekrardan bir düşüş kanalı başlıyor. Yani bir düşüş trendi. Tekrardan yükseliyor. Hisse 279 seviyesine çıkıyor ve ardından gördüğünüz gibi yine bir düşüş hareketi gerçekleştirerek alçalan bir kanal yapısında fiyat hareketlerdeki geri çekilmelerin devam ettiğini görüyoruz. Burada 225 güzel bir destek oluşmuş. Destek sonrası 249'a yükseliyor. Buradan oluşan satışlar oluşsa da arkadaşlar 234'ün altına şimdilik sarkmadığını görüyoruz. Yani burada düşüş hareketi 234'ün üstüne kalabilirse bu düşüş kanalını kırmak isteyebilir. Anlık fiyata bakıldığında da %2'ye yakın bir düşüşte de 236-237 arasında işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi teknik analiz takip eden arkadaşlar için buradaki düşen kanallar çok güzel bir örnek olmuş. Bakın trend başladığında her düşüş hareketinden sonra gelen alımları tepki olarak görüyoruz. Yükseliş başladığında ise geri çekilmeleri sadece bir düzeltme olarak takip ediyoruz. Ta ki trend hareketi devam edene kadar. Burada trend devam ediyor. Kırılım sonrası yükseliş başlıyor. Aynı şekilde kırılım sonrası yükseliş, bunun tersi de söz konusu arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bakın hisse burada belli bir seviyeye kadar yükseliyor. Daha yüksek bir tepe yapamayınca desteğin kırılmasının ardından da düşüş başlıyor. O yüzden trend takip edenler, kısa vadeli işlem yapan arkadaşlar teknik analizde bu kanal hareketlerini takip etmeleri gerekiyor. Özellikle düşüş sonrası oluşan kırılımlarda güzel getiriler elde edebilirsiniz. Aynı şekilde de eğer ki burada düşüşün yükseliş hareketinin kırılımını yakarsanız aşağı yönlü pozisyonlarda açabilirsiniz. Şimdi burada TAV Havalimanlarında 236-237 seviyesindeyiz. 234'te güzel bir destek oluşmuş. Bu desteğin altına sarkmadığından dolayı hisse burada daha düşük bir dip yapmadığı için hemen şöyle göstereyim. Yukarı yönlü bir kanal hareketi oluşabilir arkadaşlar. 234'ün üstüne kalabilirse kısada 250-249 seviyelerine doğru yükseliş hareketi yaşanabilir. O yüzden isteyen arkadaşlar 236-234 seviyelerinden alım gerçekleştirip çok kısa vade işlem yapıyorsanız 249-250 bölgesinden satabilirsiniz. Satmak zorunda değilsiniz. Gün içi trade için anlatıyorum bunu. Çünkü 249 geçilirse düşüş kanalı kırıldığından dolayı yükseliş hareketi burada gördüğünüz direnç seviyelerine doğru sürecek arkadaşlar. Yani trade edenler isterse buradan alır veya buradan istediği miktarda alması durumunda kısa vadede yapacağı alımlarda burada belli bir seviyesini çıkar, belli bir seviyesini tutup yukarı yönlü pozisyonlarla yani direnç seviyelerine ulaştıkça da satış yapabilir. Kademeli alımlar yapılabilir yine tercihen.
209.36 204 arası bir kademe alım gerçekleştirebilirsiniz. Hissede düşüş olsa bile 225 seviyesi güzel bir destek olarak burada çalışacaktır arkadaşlar. Buralar gelirse bir kademe daha alıp güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Burada özellikle 234 desteği kırılırsa satış baskısı devam edeceğinden dolayı çok kısa vade işlem yapan arkadaşlar her zamanki gibi stop loss'lu işleme girerlerse iyi olur. Buradan yapacağınız alımlarla isterseniz satarsınız, isterseniz de beklersiniz. Bu tercih tamamen size ait. Düşüş kanalımızın kırılımını takip edeceğiz. Kırılım için dediğim gibi bize 249 üstü gerekiyor. 249'un üstünde kalırsa düşüş hareketi bittiğinden dolayı hisseden tekrardan 265, 79 ve 294 bölgelerine doğru yukarı yönlü hareketlerin sürdüğünü görebiliriz arkadaşlar. Burada zaten genel görüntüde aslında burada bir yatay bir kanal hareketi var. TAV Havalimanları bu yatay kanal içinde de alçalan yapılarla düşüşler gerçekleştiriyor ve ardından yükselişler yapıyor. 249'un üstünde buradan risk alıp alan arkadaşlar beklesin. 265 direncinden isterse satış yapar. Eğer ki vade durumunuz biraz daha yeterliyse direnç üstü fiyatlama görebilseniz de 279 orta vadede ve uzun vadede 294 seviyelerini hedef fiyat olarak takip ederek buradaki pozisyonu kapatır veya yine devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Ancak TAV Havalimanlarında bilmeniz gereken 249'un üstünde pozitif fiyatlamalar devam eder. Direnç seviyelerine yükselişler sürecektir. 234'ün altında kalırsa da önemli bir destek noktası olduğundan dolayı bir miktar satış baskısı oluşabilir arkadaşlar. Geri çekilmelerde 234-225 destek seviyesi, yukarı yönlü fiyatlamalarda 249 direnci geçilirse 265 seviyelerine kısa vadede yükseliş hareketinin devam ettiğini göreceğiz. Orta vadede 279, uzun vadede 294 seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. TAV'da son durum bu. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.